Yeni yıla çalışarak giren arkadaşlarım merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. 2025 yılımızın ilk videosuyla, yani Ocak ayı rehberlik videosuyla sizlerleyim. Bu videomuzda Ocak ayı ile alakalı gerekli bütün rehberliği sizlere yapacağım arkadaşlar. Hem seviye seviye TYT AYT dengesini, TYT mi çalışmalı, AYT mi çalışmalı bunları konuşacağız. Özellikle artık AYT mevsimleri daha çok geldiği için AYT adına sizlere çok önemli gördüğüm taktikler vereceğim. Çok güzel bir Ocak ayı rehberliği olacak. Bu videomuz aslında bizim için biraz daha Ocak ayındaki rotamızı belirlememizi sağlayacak. Ve tabii ki yeni yıla gireriz de büyük bir çekiliş olmaz mı? Tabii olur arkadaşlar. Bu videomuzda şimdiye kadar yaptığımız en büyük çekilişi yapıyoruz. Toplamda tam 50 arkadaşıma orijinal yayınlarından istediği bir kitabı gönderiyoruz. Yani çekiliş sonucunda tam 50 kişi orijinal yayınlarından istediği bir kitabı kazanmış olacak. İster soru bankası, fasikülü, denemesi fark etmeksizin orijinal yayınlarından istediğiniz bir kitabı alabileceksiniz. Çekilişe katılım koşullarımız ise çok basit. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve yorumlar kısmına katıldım yazmak. Bu üç şartı sağladığınız takdirde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Ve çekilişimiz de bundan tam bir hafta sonrasında hem YouTube kanalımızın topluluk kısmında hem de Instagram adresimizin storyler kısmında açıklanacak arkadaşlar. Evet, büyük çekiliş haberimizi de verdikten sonra yavaştan konularımızı konuşmaya doğru geçelim. İlk olarak ben biraz kendi geçirdiğim Ocak ayından ve bu aydan çıkarttığım derslerden bahsetmek istiyorum. Gençler, daha önceki videomda da anlatmıştım. Benim için özellikle Aralık ayı çok kötü geçmiş bir aydı. TYT netlerim neredeyse 30 net kadar düşmüştü. AYT çalışmalarım durmuştu. Yani benim için ders adına her şey çok kötü gidiyordu. Ocak ayı, yani yeni yıldan itibaren, özellikle de sömestrdan itibaren inanılmaz bir toparlanmaya girdim ben. Hem netlerimin artışını tekrardan yakaladım. Hem AYT'de unuttuğum birçok konuyu tekrar ettim. Bilmediğim yeni konular vardı, onları öğrendim. Yani Ocak ayı ile birlikte ben aslında tekrardan kendime geldim. Küllerimden yeniden doğdum tabiri caizse. Yani benim buradan da en önemli çıkarttığım ders şuydu arkadaşlar. Hayatın her zamanında, her anında, her konumunda düşüşler olacak. Ki bu şu anda sizler için ders adına düşüşler de olabilir. Yani şu anda netleriniz 30 net kadar düşmüş olabilir. Çalışma süreleriniz çok ciddi azalmış olabilir. Hedefinizden uzaklaşıyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Veya rakiplerim benden çok daha iyi, ben kendim kötüyüm, çalışamıyorum durumunda olabilirsiniz. Ama arkadaşlar hayatta her zaman bu anlattığım düşüşlerin bir çıkışı oluyor. Her zaman belli bir çıkar yol buluyorsunuz. Bu yüzden endişelenmek, kaygılanmak, ben yapamıyorum, ben edemiyorum demek en büyük hata olur. Yani sizin netiniz düştüğü zaman üzülmektense veya çalışma sürelerinizin düştüğü zaman üzülmektense, evet benim şu anda bir sorunum var, bu sorunu ben kabul ediyorum deyip sorunu çözmeye odaklanmak en doğrusudur. Ki benim de Ocak ayında yaptığım en doğru şey buydu. Ben kendimde bir sorun olduğunu görüyordum. Yani çalışma sürelerim düşüyor, netlerim düşüyor, çalışamıyorum, isteksizlik var. Bu sorunu gördüm ve gittim hemen bir kendime yol haritası belirledim. Neden çalışma sürelerim düşüyor? Çünkü odağım dağılmış. Artık önceden odağım benim dersti. Şu anda benim odağım bambaşka şeyler. Arkadaş ortamları, gezme, tozma buna dönüşmüş. Hemen bunu hemen engelledim. Sonrasında bir plan program kurdum. Tekrardan kendime bir geldim ve sağlam bir çalışmaya başladım. Yani şu anda istediğiniz durumda olmasanız bile yeni yıl sizin için çok güzel bir fırsat. Bu Ocak ayı sizler için çok güzel bir fırsat. Sınava hala daha çok uzun bir zamanınız var.
Kendinize gelip toparlanırsanız emin olun ki başaramayacağınız hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi bir diğer konumuz, ben TYT mi çalışacağım, AYT mi çalışacağım, hangisine ağırlık vereceğim bilmiyorum. Netime göre ne yapmalıyım bilmiyorum konusu. Arkadaşlar ben size burada net aralıklarına göre çok net bir şekilde TYT mi AYT mi bunları anlatacağım. Ve özellikle ne zaman AYT'ye ağırlık verip TYT'yi azaltmalısınız bunlara da değineceğim. Hatta ilk olarak da 0-40 net aralığından başlayalım. Arkadaşlar şu anda siz TYT'de 0-40 net yapıyorsanız bence hiç AYT ile MAYT ile uğraşmayın. Çünkü AYT dediğimiz şey zaten TYT temelleri üzerine kurulu bir kısımdır. Yani sizin TYT'de daha netleriniz 30 ise 35 ise TYT'de ciddi eksikleriniz var demektir. Temel problemleriniz var demektir. Bizim o yüzden bir an önce bu temel problemlerimizi çözmemiz, ondan sonrasında artık AYT'ye başlamamız lazım. Ki şu anda temel konular da şurada yazıyordur arkadaşlar. Ben sizin yerinizde olsam derdim ki kendime, ben kardeşim sömestr tatiline kadar, yani ayın 18'ine kadar, ocağın 18'ine kadar daha yine ekranda yazdığım konuları güzel bir şekilde bitireceğim der ve kendime buna göre bir plan yapardım. Bu konuları da sömestr'a kadar güzel bitirdikten sonra AYT'ye gümbür gümbür geçerdim arkadaşlar. Yapacağımız şey yani sizle birlikte TYT çalışması yapmak, temelleri sağlamlaştırmak, sonrasında hızlı bir şekilde AYT'ye geçmek. Ama diyorsanız ki ben şu anda 55, 60, 65 net civarlarında yapıyorum. Bazen de 70 netleri görüyorum. Bu sefer de arkadaşlar yine şu ekrana yazdığım konuları bir kontrol edin. Eğer ki bu konularınız iyiyse AYT'ye mutlaka sağlam bir şekilde artık ağırlığınızı vermeye başlamanız lazım. Diyorsanız ki ben hali hazırda zaten AYT'ye başladım. O zaman da arkadaşlar gideceksiniz. Biraz daha AYT'ye artık yavaş yavaş ağırlık vermeye başlayacaksınız. Bakın TYT'ye takılmayacaksınız. TYT netiniz şu an 70 olsun, 65 olsun hiç problem değil. Siz günlük düzenli zamanınızın yarısını TYT'ye verdiğiniz zaman emin olun ki o netler 70, 80, 90, 100 diye giderek artacak. Önemli olan şey TYT'de her zaman kendinize dürüst olmaktır ve rutin bir şekilde TYT çalışmaya devam etmektir. O yüzden de bence şu anda bir an önce artık AYT'nin yükünü artırmaya başlayabilirsiniz. TYT konusunda da meraklanmayın. Şu an 65-70'te bile olsanız zamanla bu netleriniz artacak. Ve diyorsanız ki ben şu anda TYT'de 80, 85, 90 bantlarındayım. Bu dengeyi nasıl kurmalıyım? Bana göre 80-90 net bandına artık gelmiş bir öğrenci TYT'de temel konularının birçoğunu halletmiştir. Ben sizin yerinizde olsaydım TYT'yi artık düzenli deneme ve soru bankalarına biraz daha bağlardım ve ana yükümü AYT'ye verirdim. Çalışmalarımın %60'ını benim AYT oluştururdu. Neden bunu diyorum? Çünkü sizin zaten 85 olan netiniz bana inanın arkadaşlar gelecek 110'lara 105'lere, yani bu net seviyelerini göreceksiniz Mayıs Haziran gibi deneme çözmeyi ve soru bankası çözmeyi bırakmazsanız. Ama AYT dediğimiz şeye siz ağırlık vermezseniz, şu anda gider TYT'ye takılırsanız, sürekli ben TYT'ye zaman vereyim derseniz AYT'niz gelir arkadaşlar Nisan gibi Mayıs gibi 40 netlerde kalır. Sizin AYT'nizi 60'lara 70'lere getirmeniz lazım Mayıs Haziran civarlarına kadar. Bu yüzden de şu andan itibaren ağırlığınızın %60'ını AYT'ye vermeniz lazım. Ve diyorsanız ki benim netlerim şu anda 95, 100, 105 bantlarında. O zaman arkadaşlar bence siz TYT'de artık komple biraz daha deneme ve sadece bu denemelerde gördüğünüz konu eksiklerini soru bankasından kapatmayla ve tekrarla ilerlemeniz, geri kalan zamanınızın çok büyük bir bölümünü AYT'ye doğru vermeniz lazım. Şimdi bir de AYT adına çok kritik gördüğüm 3 tane tavsiye vereceğim arkadaşlar sizlere. Bu vereceğim tavsiyelerin tamamını ben kendim denedim, onayladım. Birçok kişide de şimdiye kadar uygulattım. Çok da ciddi karşılığını gördüm. Sizler de hazır şu anda AYT çalışmalarınızı artık artıracağınız döneme girmişken Bu tavsiyeler çok işinize yarayacaktır. İlk olarak ekstra gelişim için şu anda AYT'nin tüm dersleri adına mutlaka deneme çözümü izlemeye alışın. Bu ister fen olsun, ister matematik olsun, ister SOS 1 olsun fark etmez. Çünkü şu anda AYT'de bir yandan bir sürü konu çalışıyorsunuz değil mi? Bir yandan da geçmişte çalıştığınız bir sürü konu var. Siz bu bir sürü konuyu ben oturayım test kitabı çözeyim veya sürekli konu videosu izleyeyim, tekrar edeyim derseniz inanılmaz derecede zamanınızı yersiniz. Bakın şöyle düşünün. Siz şu anda organik kimya çalışıyorsunuz. Önceden bitirdiğiniz 13-14 tane konunuz var. Siz bu konulara sürekli zaman ayırdığınız zaman ciddi zaman kaybedeceksiniz. Onun yerine gidip bir deneme çözüm videosu izlediğiniz zaman inanılmaz derecede zaman kazanacaksınız. Ve birazdan ben size ders ders deneme çözümleri de önereceğim. Önereceğim bütün deneme çözümlerinde hocalarımız da zaten bir soruyu çözerken aynı zamanda konuyu da anlatıyorlar. Yani neredeyse konu tekrarı yapıyorlar hocalar bir soru sayesinde. O yüzden şu anda hepinizin yapması gereken şey AYT'den deneme çözüm videoları izleyerek konuları tekrar etmesi ve ekstra konu bilgisi kazanmasıdır. Şimdi ders ders hangi deneme çözümlerini izleyebiliriz bunları konuşalım. Kolay, orta, zor diye gideceğim arkadaşlar. Biraz daha soruların seviyesini ona göre basamaklandıracağım. İlk olarak SML Hoca'nın Bilgi Sarmal AYT matematik deneme çözümleri gayet güzeldir. Biraz daha böyle başlangıç düzeyde izlemek istiyorsanız SML Hoca'dan başlayabilirsiniz. İkinci olarak Rehber Matematiğin orta düzeyde böyle soru çözümleri var. Yine ondan da faydalanabilirsiniz. Orta düzeyde soruların olduğu bir deneme. Son olarak da Eyüp Bey hocamızın mini denemeler serisi var. Buradaki sorular gerçekten kalbur üstü sağlam sorular. Özellikle benim seviyem zaten iyi, ben biraz daha zor deneme çözümleri izlemek istiyorum diyorsanız da Eyüp Hoca'nın deneme çözümlerine bakabilirsiniz. Fizik kısmında ise Özcan Aykın ve Fizik Evim kanalının deneme çözümlerini mutlaka izlemenizi öneriyorum. Fizik Evim kanalı biraz daha böyle 3-4-5 gibi Bilgi Sarmal gibi kaynaklardan soruları kararak arkadaşlar bir deneme hazırlıyor. Özcan Aykın hocamız da direkt kendi deneme çözümlerini yapıyor. İkisi de gerçekten inanılmaz öğretici çözümler. Kimyada ise Ferrum'un AYT kimya deneme çözümleri ve Bura Kimya'nın deneme çözümleri var. İkisi de gayet güzel. Yakup Hoca'nın zaten yaptığı çözümlerde bayağı detaylı anlatıyor arkadaşlar. Sorunun neredeyse derinlerine giriyor. O yüzden AYT kimyayı düzenli tekrar etmek için mutlaka kullanın. Son olarak biyolojidense benim de çok sevdiğim bir hocam olan Biyorum kanalının sahibi Hasan hocamın çözdüğü 3D simülasyon deneme çözümleri var. Bunu mutlaka izleyin arkadaşlar. Hasan Hoca zaten böyle bildiğiniz soruyu çözerken bütün konuyu anlatıyor. İnanılmaz bir anlatım var. O yüzden mutlaka 3D simülasyon deneme çözümlerini de izleyin. Genel olarak izleyebileceğiniz deneme çözüm serilerini de sizlere verdim. Umarım işinize yaramıştır. Dediğim gibi arkadaşlar mutlaka bu deneme çözümlerini düzenli bir şekilde izliyoruz bundan sonra. Şimdi AYT'de ikinci konumuz. Biraz daha konu bitirme ve ders bitirme adına hızlanmak için bir taktik vereceğim sizlere. Bu benim çok işime yarayan, bayağı da hatta beni hızlandıran bir taktikti. Arkadaşlar benim AYT dersleri için yaptığım bir şey vardı. Ben AYT derslerinde bitmeye yakın ve kolay gördüğüm bir dersi çat diye hemen oturur bitirirdim. Geri kalan derslerin biraz daha çalışma sürelerini azaltıp bitireceğim derse verirdim. Ve bu sayede AYT'de benim bir tane dersim bitmiş olurdu. Mesela ben 12. sınıfın Ekim ayındayken baktım. Abi elektrokimya çok zor bir konu değil. Organik de zaten full sözel dedim. Otursam ben AYT kimyanın tamamını bitiririm. 11 konularım zaten iyi gibi dedim. Ve oturdum AYT kimyayı 2 hafta gibi bir zamanda bitirdim. Ve bu sayede benim Ekim ayında koskoca bir AYT fen dersim bitmiş olmuştu. Ve ben AYT kimyayı bitirdikten sonra düzenli bir şekilde deneme çözümü yaptım. AYT kimyayı tekrar ettim. Geri kalan bütün enerjimi de fizik ve biyolojiye yönelttim. Bu taktik benim çok fazla işime yaramıştı. Sizler de arkadaşlar bitmeye yakın bir dersiniz varsa bir an önce bitirin. Geri kalan derslerinize odaklanın.
Bu da yine önemli bir tavsiye. Şimdi bir de günlük rutininizle alakalı sizlere önemli bir tavsiye vermek istiyorum. Özellikle bu zamandan sonra benim çok işime yarayan bir mevzuydu. Yani son 3-4 ay neredeyse çalışma süremi 1,5-2 kat artırmış bir şeydi. Sizlerin de çalışma süresini artıracağını düşünüyorum. Arkadaşlar bakın, gün planınızı yaparken hiçbir zaman 40 dakikalık çalışma, 30 dakikalık çalışma gibi planlar yapmayın. Bundan sonra artık blok çalışma sistemine geçmeniz lazım. Yani oturup ben yarım saat çalışayım, mola vereyim sistemi geride kaldı. Bu artık çürümüş bir sistem. Gidip sizin biraz daha 2 saat çalışayım, 15-20 dakika mola vereyim sistemine geçmeniz lazım. Çünkü sizin gireceğiniz sınav 2 saat 45 dakika tyt, 3 saat ayt sürecek. Yani uzun süre odağınızı korumanız gereken bir sınava gireceksiniz. Hem bu yüzden şimdiki yaptığınız çalışmalarda 2 saatlik çalışmalar yaparsanız sınavda odağınız çok daha iyi olur YKS'de. Aynı zamanda bu 2 saatlik çalışma yapmak dediğimiz şey mola zamanlarınızı kısaltıp disiplininizi artıracağı için de çalışma sürelerinizi ciddi ölçüde artırır. Bu konuda anlaştığımızı düşünüyorum gençler. Sizlerden de blok çalışma sistemini düzenli bir şekilde uygulamanızı bekliyorum. Son olarak benim de çok önem verdiğim, hatta belki benim için en önemli maddeyi konuşalım. Meb kitapları arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar Milli Eğitim Bakanı 2024 sınavından itibaren bas bas bağırıyor. Kardeşim diyor, ben Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarından sorular soracağım. Sorularımı buna göre hazırlayacağım. Buna göre hazırlıklarımızı yapıyoruz diyor. Ve 2024 yılında da bize bunun kanıtını gösteriyor. 2024 yılında ne oldu? Ekrana bir tane soru koyarım. Arkadaşlar bildiğiniz meb kitabındaki temel soru tarzları gibi sorular geldi. AYT biyolojideki soruları hatırlıyorsunuz. Böyle 3-4 tane kıl bilgi sorusu gelmişti. Onları birçok kaynakta bulamazsınız o bilgileri ama o bilgilerin tamamı Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarında yazıyordu. Yani artık bildiğiniz sınav tamamen Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarının ölçütünde hazırlanıyor. Tabii ki bu şu demek değil. Yardımcı kaynak çözmeyin, herhangi bir yayın çözmeyin değil. Aksine yayın da çözmemiz lazım. Ama Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarını mutlaka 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 çalışmalarımıza entegre etmemiz lazım. Özellikle AYT Fen'de konu çalışmalarımızı yaptığımız zaman mutlaka meb kitabında bir okuyalım. Oradan en azından biraz bir özet not çıkartalım. AYT matematikte yine kazanımla alakalı soruları şöyle bir çözelim. Yine TYT Fen'de Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarında kullanalım, ders kitaplarında kullanalım. Ki gençler bu kaynakların tamamı Milli Eğitim'in sitesi OGM Materyal'de bulunuyor. Orada zaten bütün derslerin konu özetleri, meb kitaplarının PDF'leri, 3 adım testleri, mesela bu 3 adım testlerini de mutlaka sosyalde çözmenizi öneriyorum. Emin olun arkadaşlar, zararını görmezseniz sınavda iyi ki ben bunu kullanmışım derseniz, o yüzden bastıra bastıra söylemek istedim sizlere. Evet canım arkadaşlarım, yeni yılımızın ilk videosunu bu şekilde tamamlamış olduk. Bayağı bir konu konuştuk. Yani konuşmadığımız neredeyse bir şey kalmadı. Umarım sizler için de belli ölçüde yol gösteren, fikir veren bir video olmuştur. Bu şekilde de videomuzu noktalayalım. Hepinize arkadaşlar teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize çok kıymetli bakın. Bay bay.